Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere Dark Orbit'te cephanelerden bahsedeceğim. Yani bu lazer olarak sıktığımız cephanelerden bahsedeceğim. Ee, benim envanterimde olanların hepsini anlatacağım. Ee, olmayan varsa da tabii ki yorumlarda yazın. Ben onları sizlere e, nasıl elde edebileceğinize vesaire yorumlarda sizlere cevaplarım. Şimdi e, klasik bir şekilde, yani klasik cephanelerimizden başlayacağız. X bir, X iki, X üç ve X dörtten başlayacağız. E, bunları zaten biliyorsunuz, dükkandan satın alabileceğiniz cephaneler bunlar. Zaten X biri, e, nerede o X bir? Heh, L C B on olarak geçer. X iki M C B yirmi beş, X üç M C B elli ve X dört de U C B yüz olarak geçer. E, şu anda burada ben bulamadım ya da göremedim mi? Yok. Aynen, markette satılmıyor zaten şu anda. E, alabiliyorsunuz bunları. Böylelikle tabii bunların ba- bazı değerleri var. Biri on kredi, biri sıfır beş, bir ve bu kadar. Hani X dört şu anlık yok cep, e, dükkanda. Bunların da olaylarından bahsedeyim sizlere hızlı bir şekilde. X bir ile normal hasarınız neyse onu atarsınız. X iki ile iki katı, X üç ile üç katı, X dört ile de dört katını atarsınız. Zaten üzerine geldiğiniz zaman burada sizlere yazıyor işte ne kadar vura-, e, kaç katı vurabileceğiniz, onlar yazıyor. E, bunlar zaten klasik cephaneleriniz. Bunları kapılardan elde edebilirsiniz. X dört için diyorum. Kutulardan elde edebilirsiniz. Galaksi kapısı açarken elde edebilirsiniz bunları. Görev yaparak elde edebilirsiniz. E, etkinliklerde etkinlik kapılarından ve etkinlikler kutularından elde edebiliyorsunuz. E, bu yukarıki hedefler kısmında veriyor mu tam bilmiyorum. Hatta bakalım birlikte. E, farklı cephaneler veriyor. Şu anlık bu X bir, X iki, X üç ve X dört arasından, yani klasik cephanelerimizden vermiyorlar. Ha, X dört veriyormuş bir tanesi. dört bin tane veriyor. Oradan elde edebiliyorsunuz. Gibi gibi yolları var bunların. Kutu toplayarak da elde edebilirsiniz. Bunlar böyle ve temel cephanelerimiz olarak geçiyorlar. Sonra Sabelli'miz var. Sabelli, e, size şöyle anlatayım. iki x gibi ama, e, kalk, yaratığın kalkanını çekiyorsunuz. Öyle bir olay var. Sadece kalkanını emiyorsunuz ve o kalkanı sizin geminize tekrardan transfer ediyor. Yani ondan çalıp kendinize ekliyor gibi de düşünebilirsiniz ve mağazada satılıyor. E, bir iridium'a alabiliyorsunuz. Buradan istediğiniz kadar alabilirsiniz. Diyelim. E, Sabelli'nin de böyle bir özelliği var. Ardından, e, geldik C B O yüze. üç kat temel lazer hasarı, bir kat kalkan transferi. Bu nedir? Sizlere, e, okuyacağım. Hangisiydi o? C B O. Heh, C B O yüz. E, dediğim gibi beş iridium'a satın alabiliyorsunuz dükkanda ama şu an var mı? Yok. Ha, var. Aynen var, şu anda alabiliyorsunuz. E, aynı anda hem kalkan çekiyorsunuz hem de yaz-, yaratığa hasar veriyorsunuz. E, bunu nasıl elde edebiliyorsunuz? E, dediğim gibi satın alabiliyorsunuz. Başka da bir şey yok. Hani dükkandan sa-, satın alabiliyorsunuz. Elit olarak geçiyor bu da. E, elli cephanesinin kalkan Transfer etkisini ne? Hesap elli. Hem kalkan dediğim gibi hem de e, yaratığın canına vuruyorsunuz. İkisi birden oluyor. Bunu da geçtik. Geldik R S B'ye. R S B'yi zaten birçoğunuz biliyor. Hani anlatmaya da çok fazla gerek yok ama anlatacağız tabii ki. R S B'nin olayı ne? R S B altı kat vuruyorsunuz ama tabii sürekli vurmuyor. Bir vuruyor bırakıyor, bir vuruyor bırakıyor. Onun bekleme süresi var arada. Onu ayarlayıp X dört ile vesaire karıştırmanız gerekiyor. Yani nasıl karıştırmanız gerekiyor? Aşağıdaki tuşlardan iki ve üçe alırsınız mesela. Ee, üçte ne olur? X dördünüz olur. ikide ne olur? R S B'niz olur. ikiye basarsınız R S B sıkarsınız. Ardından üçe basarsınız X dörde devam edersiniz. Şu anda R S B satılıyor mu bakalım. Aynen satılıyor. beş ürünü satın alabiliyorsunuz. Ve bayağı güçlü bir hani, e, lazer diyeyim sizlere. Bunu da hani kullanmak lazım. Ardından geldik Job yüze. Job yüzü bir okuyalım öncelikle, sonra anlatacağım. iki kat P V P lazer hasarı, üç buçuk kat P V E, e, hasarı var. Yani ne demek bu? E, oyunculara iki kat vuruyorsunuz. Yaratıklara üç buçuk kat vuruyorsunuz. Bunu da nasıl elde edebileceğinizi, e, yazıyormuş şu an bakayım. Uridium'a, e, yapabiliyorsunuz. Hemen göstereyim sizlere. Şuradan varsa şu anda. Aynen gördüğünüz gibi burada var. sıfır nokta beş Uridium'a üç buçuk kat hasar vuruyorsunuz. Ee, mesela bununla iki kat vuruyorsunuz. Yani M C B yirmi beş alacağınıza bundan almak daha mantıklı geliyor. Yani Job yüz ama tabii bu sadece Cadılar Bayramı cephanesi olarak geçiyor. Ee, çoğu cephane etkinliklerde geliyor. Onları kaçırmayın yani. Farklı farklı cephaneler geliyor ve, e, sadece etkinliklerden alabileceğiniz cephaneler de geliyor. Şimdi, e, geldik. Neye geldik? R B iki yüz on dörde geldik. Hemen okuyalım. E, geleneksel lazerden dört kat daha güçlü. Demoner gemilerine sekiz kat daha fazla hasar verir diyor. Yani bunu X dört gibi kullanabilirsiniz ki ben öyle kullanıyorum açıkçası. Kapılarda vesaire X dördümün yerine bunu kullanıyorum. Tabi Demaner yaratıkları da, e, bunu kullanmanız gerekecek. Bunu, e, nasıl elde edebiliyorsunuz? Hemen şurada okuyalım. E, dükkanda alabiliyorsunuz diyor. Gördüğünüz gibi beş uridium'a alabiliyorsunuz tanesini. Ya da, e, kutulardan elde edebiliyormuşsunuz. Etkinlikler sırasında tabii ki bu. E, elde edebileceğiniz şeyler. Zaten şunlar demek, şu işaret, e, ne demek oluyordu? Elit oluyordu. Şu işaret de etkinlikte geldi mesela demek oluyor. Ona göre değerlendirebilirsiniz. Şimdi geldik P B yüze. Bu P B yüz nedir? E, dört kat daha fazla, fazla vuruyor. Diğer oyuncuları da etkiliyor. Olayı da şöyle. Bu, e, hani sümük atma olayı var ya, o. <laughs> Yani oyuncuya sümük atma olayı. O da burada gördüğünüz gibi, e, diğer oyuncuları hasta ediyor ve etkileri şöyle.
Vurduğunuz oyuncu yüzde on daha fazla vuruyor. Ama yüzde on beş yavaşlıyor ve yüzde on da e, artı bir yavaşlaması varmış burada yazdığına göre. Dediğim gibi uridium olarak satın alabiliyorsunuz dükkandan. E, başka da alma yeri yok şu anlık. P I P yüzde bu kadar. Şimdi geldik C C B, C C C ve C C D ve C C F'ye geldik. Bunların hepsi tabi ayrı ayrı yazıyor mu? Bakalım. E, P V P'de dört x, P V A'de beş x hasar vuruyormuş. B olan, C olan da P V P'de dört x, P V A'de altı buçuk kat. E, D olan altı x vuruyor P V A'de, P V P'de de dört x vuruyor. Hepsi e, P V P'de dört x vuruyor, onu söyleyeyim. F'de dört x vuruyormuş ve başka da bir şeyi yokmuş. E, P V P ve P V A'de de dört x hem ikisinden aynı anda. E, bunları nasıl elde edebiliyorsunuz? Çok hareket etmeyince oyundan atıyor bu arada. Bunlar e, dünya turnuvası, dünya maçlarında çıkan bir cephaneydi ve oradan elde edebiliyordunuz. Uzay Kupası iki bin on sekiz, bakın dediğim gibi. Eğer varsa ben e, kullanmıyorum çünkü çok az ve sayılı var. Hani bitsin istemiyorum. Kalsın ben de istiyorum. E, öyle diyeyim. Bunları da dediğim gibi hani e, Dünya Kupası vesaire geldiğinde alabiliyordunuz ama şu anda ne yazık ki alamıyorsunuz. Ve geldik A B L'ye. A B L'yi birçoğunuz biliyordur, hatta hepiniz biliyordur. B D'de öze-, özellikle, e, Rinus kasanların en büyük tercih ettiği cephane oluyor bu. Bu lazer diyor Invoke ve Mindfire'a sekiz kat vuruyor. Normal çatışmalarda da dört kat vuruyor. Yani dört x ama, e, Invoke ve Mindfire'a sekiz x vuruyor. Onu da değerlendirin yani. Bunun da, e, bayağı güzel bir hasarı var, size öyle diyeyim. Ve satın alamıyorsunuz diye biliyorum. Hatta size göstereyim. Ya da alabiliyor musunuz? Bakalım. Yok, alamıyoruz gördüğünüz gibi. Bunu, e, nasıl elde edebilirsiniz? Etkinliklerden elde edebilirsiniz. Kutulardan elde edebilirsiniz. Ve görevlerden elde edebiliyorsunuz. Görevlerden nasıl oluyor? Bu hani B L görevleri var. Oralardan elde edebiliyorsunuz bu, e, cephaneyi. Ama bu hedeflere vesaire de geldi. Ben, e, on bin tane oradan aldım. Hatta şöyle diyeyim. Bu şu anki kapının içerisinden çıkan kutulardan da topladım. Oradan da geldi. Şimdi geldik, e, R C B yüz kırka. Bu R C B yüz kırk yedi x temel hasar diyor ki çok fazla. Yani dört x'in de üstünde, hatta R S B'nin de üstünde bir hasar vuruyor ve büyük ihtimalle sürekli vuran bir hasar. yedi x bayağı önemli. Bunu nasıl elde ediyorsunuz diye sorarsanız da bu, e, Kromin telaşı etkinliği esnasında geliyor birleştirme kısmına. Birleştirme kısmında Kromin etkinliği varken seksen bin tane Kromin toplayarak elde edebiliyorsunuz. Yani takas yapıyorsunuz ve bunu alıyorsunuz. E, bu da hani size on biner on biner veriyor. Bende de şu an yirmi bin varmış yani. E, elde edebileceğiniz yöntemi de bu bunun. Sonra geldik I D B yüz yirmi beşe, okuyalım öncelikle. X bir temel hasar e, altıya çıkarır diyor. Yani X altıya çıkarır diyor. Eğer iki atış arası süre üç saniye geçerse yeniden X bire düşer. Yani olay şu, sürekli sıkmanız gerekecek eğer bunu kullandığınız zaman. Ve e, sıkmayı bıraktığınız an ne olacak? E, hasarınız düşecek. Bunu nasıl elde edebiliyorsunuz? Hemen bakalım. E, galaktik çatışma, yani galaktik etkinlik. Gene etkinlikle alakalı gelen bir e, cephanemiz bu bizim. E, bakalım. İtibar sıralaması vesaire var. O olaylardan da ediyorsunuz. Hani galaktik çekişme etkinliği geldiği zaman elde edebileceğiniz bir lazer oluyor. Ee, sonra geldik V B yüz kırk ikiye geldik. Hemen şöyle V B yüz kırk ikimizi açalım. Okuyalım öncelikle. Ee, Styx ve Charapos <laughs> isimleri böyle parçaların birleşiminden elde edilmiş bu özel mühimmat dört kat hasar ve Citrix işte o değişik e, yaratıklara ise yedi kat hasar verir diyor. E, bunu nasıl elde ediyorsunuz? Hemen öncelikle okuyalım. Dükkanda beş iridium'a satılıyormuş. Hemen bakalım. Dükkanda beş iridium'a bu şu anda var mı? E, şu anda yok ama ne zaman gelir sizlere söyleyeyim. Büyük ihtimalle e, etkinlik zamanları gelecek. Hani zaten oyundaki özel cephanelerin birçoğu etkinlikten gelen, etkinliğin olduğu zaman olan e, cephaneler oluyor. Yani bunu da etkinlik geldiği zaman elde edebilirsiniz. Şimdi geldik e, E M A yirmiye. Bu E M A isyancı gemileriyle e, alakalı bir cephane. Diyor ki kaçak Nemesis gemilerine dört x ve toplamda yedi x hasar vurur diyor. Yani yedi x hasar vuruyorsunuz kaçak gemilere, demaner gemilere. Demaner değil lan. Demaner mi? Yok, ha Nemesis işte kaçak gemiler, isyancı gemilerine pardon. Ee, öyle bir hasarınız var. Bunu nasıl elde ediyorsunuz? Hemen onu da söyleyeyim sizlere. Elde etme. Ee, yukarıdan birleştirmeyle elde edebileceğiniz bir lazermiş. Ee, şu nerededir bu? Özel ve Droid. Heh, cephane. Buradan B L cephanesi de elde edebiliyorsunuz. Şu anda yok tabii ki. Ee, gelmesi ne, ne zaman olur? Mesela isyancı etkinliği geldiği zaman gelir diye düşünüyorum. Ve geldik S B L yüz cephanesine. Bu cephane şu anda e, terör kapısında bayağı işimize yarayan bir e, cephane, öyle diyeyim sizlere. Ve şu an dükkanda satın alabiliyorsunuz beş iridium'a. Hani bayağı da pahalı aslına bakarsanız bir cephane. Bunu da e, almak isterseniz alın tabii ki. E, şöyle okuyalım hep birlikte bir. <coughs> Siberon uzaylı ırkı üzerine yapılan yıllar süren araştırma sonunda onlara özel olarak üretilmiş bu lazer bilindik lazerlerden tam dört kat daha kuvvetli ve Siberon ırkından onun uzaylılara toplam sekiz kat hasar vurur diyor. Yani e, Siberonları öldürmek bayağı rahat, hani bayağı bir kolaylaşıyor bunu e, kullandığınız zaman yaratıklar üzerinde. Ve Ben kullanmanızı açıkçası tavsiye ederim diyorum. Ee, başka da bir cephane var mıydı hatırlamıyorum. Şu anda bendeki olanları anlattım. Ee, aklınızda varsa hani ben cevaplarım. Yorumlara yazın, sorun, edin. Ee, cevabınızı alırsınız diyorum ve bugünlük videomuzun sonuna geliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.